Sevgili izleyenlerimiz, şimdi akıllara durgunluk verecek bir olay var sırada. Olayın haberi var sırada. Üçüz kız kardeşler işte ekrandalar. Aynı adamla evlendiler. Yanlış duymadınız. Evet. Üçüz kız kardeşler aynı adama aşık oldular efendim. Üçü de aynı güzellikte. Ben de seçim yapamayacağım diyen genç de ne yaptı? Üçüyle birden evlendi.
Nikah masasında bir damat, üç gelin, üçüz kız kardeşler aynı adama aşık oldu. Üçü de aynı güzellikte. Seçim yapamam diyen genç üçüyle de evlendi. Akıllara durgunluk veren olay Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde yaşandı. Luwizo isimli genç önce üçüzlerden Natalie ile sevgiliydi. Çiftin evlenmesi beklenirken Natalie'nin kız kardeşleri de eniştelerine göz koyunca ortalık karıştı. Aynı adama gönlünü kaptıran üç kız kardeş üstüne bir de aynı anda Luwizo'ya evlenme teklif etti. Luwizo durum karşısında büyük şaşkınlık yaşadı ama şaşkınlığını üstünden atınca üçüne de evet dedi. Herkes onları kavgayı tutuşup ayrılacağını düşünürken onlar nikah masasına oturdu. Luwizo nikah töreninde sırayla üçüne de yüzük taktı. Aynı adamla dünya evine giren üçüzlerin mutluluğu şaşkınlık yarattı.